Herkese merhaba. Bugün size ilk bakışta çok basit görünen ama aslında işyerlerinde hayat kurtaran müthiş bir araçtan bahsedeceğim. Konumuz kimyasal depolama matrisi. Hadi lafı uzatmadan konuya girelim. İşte problemin kalbi tam olarak bu. Bir tarafta kıvılcım bekleyen yanıcı bir madde, hemen yanında da yangını harlamaya dünden razı bir oksitleyici. Bu ikisini aynı rafa koymak mı? Yani bu resmen felakete davetiye çıkarmakla aynı şey. Aralarındaki ilişki net. Kesinlikle yasak. Şöyle bir hayal edin. Birbirinden hiç hoşlanmayan, hatta kanlı bıçaklı iki komşuyu zorla aynı eve koyuyorsunuz. Ne olur, kıyamet kopar değil mi? İşte uyumsuz kimyasalları yan yana depolamak da tam olarak bu demek. Sonuç mu? Yangınlar, patlamalar, ortalığı saran zehirli gazlar. Kısacası tam bir felaket senaryosu. Neyse ki bu tehlikeli durumu önlemek için elimizde süper etkili bir araç var. Şimdi gelin kimyasalların bu, diyelim ki, karmaşık sosyal hayatını düzene sokan o güvenlik kodunu, yani matrisin ta kendisini bir tanıyalım. Şimdi resmi tanımına bakalım. Kimyasal depolama matrisi aslında iş yerindeki güvenliğin yol haritası gibi bir şey. Hani o acaba bu ikisini yan yana koysam bir şey olur mu diye içimizden geçirdiğimiz anlar var ya, işte onlara son. Bu matris kimin kiminle anlaşıp anlaşamadığını size net bir şekilde söylüyor. Tahmine yer bırakmıyor. Elinizdeki kimyasalların hangisinin hangisiyle kanka, hangisinin hangisiyle düşman olduğunu size bir bakışta gösteren bir nevi uyumluluk haritası. Ve bu haritanın en güzel yanı ne biliyor musunuz? Kullandığı dil evrensel. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, o semboller hep aynı anlama geliyor. Şimdi bu matrisi doğru okuyabilmek için önce onun dilini, yani alfabesini çözmemiz gerekiyor. Bu semboller adeta kimyasal güvenliğin alfabesi. Gelin şimdi hep beraber bu harflerin ne anlama geldiğine tek tek bir bakalım. Ve alfabemizin en dramatik harfiyle başlıyoruz, patlayan bomba. Bu sembolü gördüğünüz an aklınıza tek bir şey gelmeli. Bu arkadaş çok dengesiz. Öyle ki ufacık bir sarsıntı, ani bir sıcaklık değişimi, hatta sürtünme bile onu patlatmaya yetebilir. O yüzden kuralı çok net, pazarlık yok. Tek başına sessiz sakin bir yerde duracak. O kadar. Onların öyle sosyal bir çevreye falan ihtiyacı yok. Tam tersi. Onlar için en güvenli yer, diğer bütün kimyasallardan tamamen uzakta, kendilerine ait özel bir alan. Kimsenin yanına koymayın, nokta. Geldik hepimizin çok iyi bildiği bir sembole, alev. Yani yanıcı. Yani Japonya'da da görseniz, Brezilya'da da görseniz anlamı şu: ateşle yaklaşma. Kural da çok basit aslında. Isıdan, kıvılcımdan, kısacası ateş çıkarabilecek her şeyden uzak tutacaksınız.
Şimdi bakın, burada çok ilginç bir detay var. Bu sembolü taşıyan oksitleyici maddeler aslında tek başlarına yanmazlar. Onların olayı başka. Onlar yangının en iyi dostu. Var olan bir ateşi alıp harlarlar, kontrolden çıkmasına sebep olurlar. Hani ateşe körükle gitmek derler ya, işte tam olarak o. O yüzden yanıcı maddelerle aynı ortamda bulunmaları kesinlikle yasak. Oksitleyiciler için tek bir altın kural var desek yeridir. Yanıcılardan fersah fersah uzak duracaklar. Bakın, bu bir tavsiye falan değil, bu bir zorunluluk. Bu ikilinin yan yana gelmesi kesinlikle ve kesinlikle yasak. Bu, kimyasal depolamanın belki de en temel, en kırmızı çizgili kuralıdır. Buradaki tehlike sadece kimyasal değil, aynı zamanda fiziksel. Yani bu tüpler basınç altında oldukları için potansiyel birer roket gibidir. Eğer ısınırsa veya devrilirse bir füze gibi fırlayabilir. Korkunç değil mi? İşte bu yüzden onları zincirle falan sağlamca sabitlemek ve farklı gaz türlerini birbirinden ayırmak şart. Geldik aşındırıcılara. Bunlar değdikleri yeri kelimenin tam anlamıyla yiyen maddeler. Cilt, metal fark etmez. Ve burada altını çizerek söylüyorum, bir altın kural var. Asitler ve bazlar kimya dünyasının birbirine düşman iki ailesi gibidir. Asla ama asla yan yana gelmemeliler. Yoksa çok tehlikeli reaksiyonlar ortaya çıkabilir. Bu sembolü açıklamaya pek gerek yok sanırım, değil mi? Kuru kafa ve kemikler. Mesaj çok açık. Benden uzak dur, ölümcülüm. Bakın, bu sembolün şakası olmaz. Gerçekten olmaz çünkü bu işareti taşıyan maddeler çok ama çok küçük miktarlarda bile, yani bir damlası hatta çektiğiniz bir nefes bile ölümcül olabilir. Yutulduğunda, solunduğunda, cilde değdiğinde sonuçları çok ağır olabilir. Hal böyle olunca bu tür kimyasallar için güvenlik önlemleri de en üst seviyede olmak zorunda. Peki neden bu kadar sıkı kurallar var? Çünkü burada hata yapma lüksünüz yok, sıfır. En ufak bir sızıntı, en küçük bir temas geri dönüşü olmayan sonuçlar doğurabilir. O yüzden o kilitli dolaplar, o çift katmanlı korumalar, bunlar birer lüks değil, mutlak bir gereklilik. Ünlem işareti. Bu diğerleri kadar eyvah dedirten bir sembol değil belki ama yine de bize bir dakika, dikkatli ol diyor. Cildinizi tahriş edebilir, alerji yapabilir. Hani daha hafif ama yine de can sıkıcı tehlikeler. Burada en önemli şey neyle karşı karşıya olduğunuzu bilmek ve ona göre dikkatli olmak. İşte bu sembol sinsi tehlikeyi temsil ediyor. Yani sizi hemen o an hasta etmiyor ama yıllar içinde yavaş yavaş çok ciddi sağlık sorunlarına, mesela kansere yol açabiliyor. O yüzden bu tür maddelerin olduğu yerlerin çok iyi havalandırılması ve kimin girip çıktığının kontrol altında olması gerçekten hayati bir mesele. Ve son olarak tehlikenin sadece biz insanlar için olmadığını hatırlatan bir sembol. Bu kuruyan ağaç ve ölü balık figürü bu madde doğaya karışırsa ekosistemi mahveder diyor. Yani bir sızıntı sadece bizim için değil tüm çevre için bir felaket olabilir. Bu yüzden dökülmelere karşı önlem almak sadece iş güvenliği değil aynı zamanda bir çevre sorumluluğu.
Tamam, alfabeyi öğrendik, harfleri tek tek tanıdık. Şimdi sıra geldi bu harfleri birleştirip anlamlı cümleler kurmaya. Yani matrisin karşısına geçip onun bize ne anlattığını çözmeye. Hazır mısınız? Aslında matrisin dili trafik ışıkları kadar basit. Yeşil tik, sorun yok, yan yana durabilirler. Sarı ünlem, dur bakalım bazı şartlar altında olabilir. Belki araya bir duvar örersen, mesafe koyarsan. Kırmızı çarpı, olmaz, birlikte depolanamaz. Ve o en katı yasak işareti, aklından bile geçirme, kesinlikle yasak. Hadi gelin, hemen bir uygulama yapalım. Matrisin bir satırında asitleri buldunuz diyelim, diğer sütununda da bazları. İkisinin kesiştiği o küçük kareye bakın, ne görüyorsunuz? Kocaman bir kırmızı çarpı. İşte bu kadar. Mesaj net. Bu ikisi birbirine düşman, yan yana gelmeyecek. Peki ya yanıcı bir maddeyle oksitleyiciyi kesiştirseniz? Tahmininiz doğru. Orada da en katısından bir yasak işareti sizi karşılar. Yani görüyorsunuz, bu matrix aslında basit bir kağıt parçası ya da bir Excel tablosu değil, çok daha fazlası. O, sizin iş yerinizi çevreleyen, görünmez ama çok güçlü bir güvenlik kalkanı. Peki ama bu kalkan tam olarak ne işe yarıyor, bizi nelerden koruyor? Faydaları saymakla bitmez aslında ama en önemlileri şunlar. Birincisi, o korkunç kimyasal reaksiyon riskini neredeyse sıfırlıyor. Yangın ve patlama ihtimalini acayip düşürüyor. Çalışanların sağlığını koruyor, meslek hastalıklarını önlüyor. Olası bir acil durum için size yol haritası çiziyor. Ve tabii bir de işin resmi boyutu var. Denetimlerde bu işi ciddiye alıyoruz demenin en somut kanıtı. Şu söz aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, kimyasal depolama matrisi sadece bir tablo değil, iş yerinde kimyasal güvenliğin omurgasıdır. Düşünün, omurga olmadan ayakta durabilir miyiz? İşte bu matris olmadan da kimyasal güvenlik sistemi ayakta duramaz, çöker. Ve şimdi bitirirken topu size atıyorum. Bir an için durup düşürün. Sizin iş yerinizde bu omurga ne kadar sağlam? Bu basit ama hayat kurtaran tablo gerçekten olması gerektiği gibi kullanılıyor mu? Unutmayın, bir zincir en zayıf halkası kadar sağlamdır. Güvenlik de işte tam olarak böyledir.